Ünlü oyuncu Süeda Çil, yıllardır setlerin aranılan oyuncularından biri. Rol aldığı Kaygısızlar, Çiçek Taksi, Selena, Sihirli Annem gibi dizilerle tanınan ünlü oyuncu Süeda Çil, fazla kilolarından nasıl kurtulduğunu anlattı. Hep kiloları ile kavgalı biriydim. Yapımcı ve yönetmenler beni kilolarıyla barışık, tatlı, tombik ev kadın rolleriyle ekranlara taşıdı. Yaşım elli olduğunda bu durumdan rahatsız olup kolları sıvadım. Diyet ve sporla yirmi beş kilo veren Çil, doksanlı kilolardan altmış kilolu rakamlara indi. Çil ani bir kararla nasıl kilo verdiğini de anlattı. Hep kiloları ile kavgalı biriydim. Konservatuvar yıllarımdan beri al ver al ver ilişkisi sürüyordu kilolarımla aramda. İzleyici de beni hep kilolu bildi. Yapımcı ve yönetmenler de kiloları ile barışık, tatlı, tombiş ev kadın rolleriyle ekranlara taşıdı beni. Yaşım elli olduğunda bu durumdan rahatsız olmaya başladığımı hissettim. Artık başka roller oynamak, hayatta başka bir formda görünmek istediğimi fark ettim. Hatta özel hayatımdaki depremlerin de kilolu görünmekle ilgili olduğunu düşünmeye başladım. Hayatta hiçbir şey için geç değildir. elli yaşında kolları sıvadım. İşe diyetle başladım. Sonra spor. Bunu hayatımın parçası haline getirdim. Her verdiğim bir kiloda büyük gelen bir elbisemi arkadaşlarıma dağıttım. Kendime de mesaj hediye ettim. Ve yirmi beş kilo verdim. Olmak istediğim kilo ve bedende mutlu bir yaşlıyım açıklamalarını yaptı.